Merhabalar hocam. Süt annemize karşı ne gibi görevlerimiz vardır?
Yani süt anne öz anne gibidir. Ne itibariyle? Evlilik engelleri itibariyle. Ama miras konusunda süt evladın bir alacağı yoktur. Ha kişi mirasından süt e, annesine, süt kardeşine, süt babasına e, verebilir. O hayattayken verebilir. Tıpkı hiçbir ilgisi olmayan bir kişiye verebileceği gibi. E, ama e, süt annenize elinizden geldiği kadar e, yardımcı olmaya gayret ediniz. Bir ihtiyacı olduğunda koşun. Bir sıkıntısı olduğunda koşuşturun. Elini yanında bulunmaya gayret ediniz. E, derdini çözmeye gayret ediniz. E, iyi davranın ona. E, süt kardeş, süt emdiğiniz kadının, kişinin, hanımefendinin bütün çocukları sizin öz kardeşiniz gibidir. Hiçbiriyle evlenemezsiniz. Kardeşleriniz evlenebilirler. Bir engel yok. Ama siz süt emdiğiniz kadının beş çocuğu varsa altıncı çocuğu gibisiniz mahremiyet açısından. Ee, diyelim ki, diyelim ki süt emdiniz annenizden, süt annenizden küçükken emdiniz. Ee, annenizin evindeyken anneniz saçını açtı. Hassasiyetli bir hanım diyelim ki. E, tesettüre dikkat ediyor. Açabilir. Öz evladı gibisiniz çünkü. O süt vücuda girince vücutla beraber e, beraber beraberliğinde o muhabbeti de koymuştur. Mutlaka o sevgiyi de Allah koymuştur. E, bu nedenle süt çocuğunuz, ama süt çocuğunuz sizin öz çocuğunuz değildir. Öz çocuğunuz tabii ki çok daha önde olması gerekiyor. Eskiden evlatlık da öyleydi ya. Mesela evlatlık e, ile evlatlığın eşiyle e, evlilik çok e, uygun görünmüyordu ama evlatlık öz çocuk değil ki. Bir müddet Mekke, Medine'de ve Arap Yarımadası'nda e, evlatlık çocuklar öz çocuğun yerini aldı. Evlatlığın gelini, yani eşi öz çocuğunuzun öz çocuğunun gelininden daha kıymetli hale geldi. Adam bütün malını mülkünü üç çocuğa vereceğine evlatlığa veriyor. Bunun üzerine din bu konuda bir ayrım getirdi. Hayır, senin evlatlığın öz çocuğun değil. Nereden çıktı? Ahmet, Mehmet, Leyla, Semra falan falan. Dışarıdan biri süt vermişsin. Bir defa da vermişsin. Belki beş altı yudum vermişsin. Tamam, dini açıdan bazı mahremiyetler var ama senin öz çocuğu değil. Senin evladın daha önemli ve senin malında hak sahibi. E, evlatlık hak sahibi değil İslam'a göre. Onun evladının gelini senin öz gelinin değil. Kıymetlidir, değerlidir, seversen sahibi. O ayrı mesele. Ama senin evlad, öz evladının hanımı senin öz gelinindir. Diye dikkat etmek gerekiyor. Evet, süt anneler önemli. Devam edelim arkadaşlar.